Sokakta özgürce dolaşmak ve bıçaklanmak istemiyorsanız demokrasiye sahip çıkın. Sokakta özgürce dolaşmıyor mu kimse? Engel mi var? Bıçaklayanlardan hiç gördünüz mü siz sakallı birisinin açık gezdiği için bir kadını bıçakladığını? Tamamen kendi propagandalarını yapıyorlar ya. Bakıyorsunuz Mustafa Kemal'in heykelini birisi yıkıyor. Nasıl yıkıyor? Bakın yani propaganda oldu oradan belli. Başına sarık sarmış. Altına şalvar giymiş. Keserle bir de. <laughs> Koskoca şeyi heykeli keserle ucundan ucundan. Sonra bir çıkıyor C H P üyesi adam. Yok öteki başka bir şey yapıyor, bir çıkıyor onun üyesi. Hep kendilerinden yani. Hep kendilerinden tamamen Müslümanlara leke çalmak için yapılmış. Ama dünyaya öyle bir batmışlar ki oyun da yapamıyorlar yani. İki gün sonra çıkıyor şeyleri, işleri. Sonra emperyalist ve dinci yobazların kölesi olmak istemiyorsan Mustafa Kemal ve ilkelerine sahip çık. E şimdi Mustafa Kemal demişken ben size bir şey söyleyeyim kardeşim. Mustafa Kemal Paşa'ya hayranlar göya ve bizi kapalı kadınları gerici olarak görüyorlar. Modernliğe aykırı olarak görüyorlar ve de Türkiye'nin çehresini kirleten olarak görüyorlar. Ama bu gerici diyorlar ya kapalılara, Mustafa Kemal Paşa da Mustafa Kemal Paşa da o kazandığı zaferlerin hepsinde gericiymiş. Hani ballandıra ballandıra anlatılan var ya, Kurtuluş Savaşı, Çanakkale, ne kadar savaş yaptıysa, ne kadar kahraman olduğuna inanıldığı zaferleri varsa hepsinde gericiymiş. Neden? E çünkü Latife Hanım karısı ve Latife Hanım çarşaflı. Ve bin dokuz yüz yirmi beşte ayrılıyor Latife Hanım'dan. yirmi beşten sonra zafer yok zaten. Önemli bir zafer yok yani. Bir erkeği tamamlayan, arkasında sağlam duran karısıdır. Değil mi? Meşhur bir laftır bu yani. Ee, dini tamamlanır. Resul-i Ekrem de buyuruyor ya sallallahu aleyhi ve sellem. Bir saliha kadın insan için lazım olan, şu dünyada lazım olan en güzel şeydir diye. Hadis-i şerifler de var. Evliya-i kiramın, sahabe-i kiram efendilerimizin sözleri de var. Şimdi <laughs> Mustafa Kemal Paşa ne kadar sağlam zaferler kazandıysa hep gericiymiş o vakitler.
bin dokuz yüz yirmi beşte Latife Hanım ayrılıyor, artık hangisi ayrılıyor orası da tam muğlak biraz. O mu ondan, o mu ondan. Ee, farklı farklı rivayetler var o konuda. Neticede kardeşim bütün zaferlerde arkasında duran bir gericiymiş. Yani Mustafa Kemalciler de bilmiyorum bundan sonra Mustafa Kemal Paşa'yı severler mi sevmezler mi ama Mustafa Kemal Paşa da gericiymiş ha. Sizin anlatımınıza göre yani. Çarşaflı bir kadınla evli kalmış. Kurtuluş Savaşı'nda çarşaflı kadın. Yani, yani anlaşılan, an, anlatacağımız o ki insanın üzerindeki elbiseye bakıp hüküm veriyorlar. Üzerindeki elbiseden ziyade insanı insan yapan kalbindeki hissiyattır. O zaman o elbiseye niye lazım diyor bu sefer de biz böyle deyince de. O elbise içindeki ar, haya hissiyatının çok kuvvetli olduğunun göstergesidir. Hayasız bir kalpte de iman durmaz dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için vardır ya. Hayalı insanların özelliğidir bu. Ama tabii e, kabul etmeyecekler. Onlar kabul etmezse etmesin, ne yapalım yani. Biz yolumuzdan, hak yolundan dönecek değiliz onlar kabul etmedi diye.